Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaati müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerini inşallah hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Birinci okuyacağımız hadis-i şerifimiz Sehel İbni Huneyf radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerif. İnsana doğrulukla alakalı, niyetle alakalı, samimiyetle alakalı Rabbimizin lütfunu ifade eden, hem de büyük lütfunu ifade eden çok güzel bir hadis-i şerif. Sehel İbni Huneyf radıyallahu anh Bedir ehlinden olan sahabilerdendir. Medinelidir kendisi. Uhud Savaşı'nda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında böyle bir o kargaşa olduğu zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öldürüldü şayası yayıldığı zaman bir kargaşa, bir sıkıntı oldu. O zaman Efendimizin etrafında böyle bir elin parmakları kadar sahabi kalmıştı tabiri caizse. O etrafında bulunan pervane gibi olan sahabelerden birisi de Sehel radıyallahu anh idi. Allah kendisinden razı olsun. Bizleri de bu güzel sahabilerin şefaatine nail eylesin.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurdular. Men se'elallâhe teâlâ eşşehâdete bisıdgın. Her kim Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinden şehit olmayı samimiyetle isterse, bellagahullahu menazile şühedâ, Allahu Teala Zülcelal Hazretleri onu, o kişiyi şehitlerin mertebesine ulaştırır elhamdülillah. Her kim şehit olmayı arzu ederse, samimiyetle bunu isterse Allahu Teala onu şehitlerin mertebesine ulaştırır. Şimdi sözün burasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani gönüllere böyle ferahlık verecek bir ifadeyi de kullandı ki bu da çok mühim. Ve immâte alâ firâşihi. O kimse yatağında bile ölse değil mi ki şehit olmayı arzu etti, istedi, samimiyetle bu arzuda idi. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri onu şehitlerin mertebesine ulaştırdı elhamdülillah. Demek ki samimi olduğumuz zaman, niyetimiz samimi olduğu zaman, doğru olduğumuz zaman, efendim niyetimizi doğrulukla, doğruluğumuzu niyetimizle böyle iyice sağlamlaştırdığımız zaman Allah'ın izniyle şehit olmayı arzu etsek ve biz yatağımızda ölmüş olsak bile Allah'ın izniyle Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri şehitlerin mertebesine çıkarmıştır elhamdülillah. Demek ki sadece şehitler o harp meydanlarında ya da düşmanla karşılaştığı zaman savaşıp da efendim ruhunu teslim eden kişiler değil, onlar zaten hakiki şehittir. Onun dışında da şehitler var. İşte o şehitlerden birisi de kimmiş? Gönlünde, kalbinde samimiyetle, sıdk ile şehit olmayı arzu edip de yatağında bile ölse kişi şehit olur. Bu da şehit hükmündedir elhamdülillah. Tabi bunun dışında da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şehitleri sordu. Tabi Allah yolunda ruhunu teslim eden, canını veren kişi şehittir diye sahabe-i kiramdan bu ve buna benzer cevaplar aldı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şehitlerin sayısını azaltınız anlamında böyle sözler söyledikten sonra Efendimiz böyle boğularak ölenin şehit olduğunu, yıkıntı bir duvarın altında kalıp ölenin, yani deprem gibi, tabii afetler gibi hususlarda ölenlerin efendim şehit hükmünde olduğunu, şehit olduğunu, yanarak ölen kimsenin şehit hükmünde olduğunu, böyle aşık olup da sevdiğine kavuşamadan ama bir günah da işlemeden işte ecel geldi onu buldu, o kimselerin de şehit hükmünde olduğunu, efendim çocuk doğururken Efendim ölen bir hanımın şehit hükmünde olduğunu, çocuğunu emzirirken ölen bir kimsenin şehit hükmünde olduğunu, efendim ailesinin böyle rızkını temin hususunda çalışırken iş kazasından dolayı böyle ölen kimselerin de şehit hükmünde olduğu gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle büyük müjdeler verdi. İşte karın ağrısı gibi, böyle ağır kanser hastaları gibi hastaların da böyle şehit hükmünde olduğunu vefat ettikleri zaman böyle Efendimiz onların da müjdesini verdi. Yani bunlar nedir? Bunlar bir anlamda acılar ne kadar büyük olursa, insan tabii insanız biz. Aklı hayatımızda başımıza neyin gelip gelemeyeceğini bilemiyoruz. En ağır imtihanlar da gelebilir. İşte bu ve buna benzer boğulma gibi, deprem gibi, yanarak ölme gibi, işte ağır hastalıklar, kanser gibi vesaire falan. Bu tür durumlarla kişi karşılaştığı zaman sabrederse, isyan etmezse sonunda şehit hükmünde olmak, yani şehit olmak gibi muazzam bir mertebeye çıkmak var. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dini mubin İslam'ı bilinçli olarak öğrenen, şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Rabbimiz sıdk ile, samimiyetle dinimize sarılan kullarından eylesin. Şimdi burada Süheyl İbni Huneyf radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bu hadis-i şerifi gördük. Efendimiz ne buyurdu? Her kim şehit olmayı samimiyetle arzu ederse, yatağında bile ölmüş olsa o şehitlerin mertebesine çıkmış olur. Allah onu şehitlerin mertebesine çıkarmış olur. Elhamdülillah. Şimdi hadis-i şerifi rivayet eden sahabe hem Bedir Savaşı'na, efendim ondan sonra gelen Uhud gibi, Hendek gibi birçok gazvelere katılan bir sahabe. Fakat işin enteresan tarafı kendisi de böyle harp meydanlarında çok fazla savaşan bir sahabi. O da şehit olma arzusu var idi ve bu hadis-i şerifi rivayet eden bir sahabi. Onun da şehadet arzusunu harp meydanlarında koştururken de görmüş oluyoruz. Ama sadece harpte ölenler değil, efendim mutfakta çalışır kadın, çocuğuna bakar kadın, efendim evin reisi iş yerine gider, yazdı, kıştı gider çalışmaya, amelelik yapar, şunu yapar, bunu yapar, helalından kazanmak için. Ama ecel onu bulduğu zaman nerede bulursa bulsun. Yani yatak örneği böyle ya adam yatağında öldü işte denir ya, yani orada bile olsa şehit hükmünde olur elhamdülillah. Demek ki niyetimiz sağlam olacak, niyetimiz güzel olacak. Rabbimiz niyetimizi sağlam olan, niyetimizi doğru olan kullarından eylesin. Birisi böyle dua etti, ya Rabbi beni şehit et diye. Annesi de ağzından yel alsın dedi ya, nasıl dua ediyorsun dedi ona. Halbuki neticede öleceğiz değil mi? Öleceğiz. Kaç defa öleceğiz? Bir defa öleceğiz. İşte o ölümün şeklini biliyoruz mu? Bilmiyoruz. Öleceğiz. Hiç olmazsa şehit olarak ölelim. Yani o niyetimiz olsun. Yani bu Şehit olarak Ya Rabbi beni öldür dediğimiz zaman illa bunun neticesi harp meydanında, savaşta öleceğiz anlamında değil. İşte biraz önce hükmü şehitleri saydık ve bu niyetle olduğu zaman, yani ben Allah için gerekirse canımı bile feda ederim, bu niyetle olduğu zaman yatağında bile kişi uyurken efendim ölmüş olsa şehit hükmündedir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, niyetimizi sağlam eden, niyetimizi doğru eden ve gerektiği zaman Rabbimizin yolunda canımızı da çok rahat bir şekilde feda edebilen kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi şehit olan kullarından eylesin. Şimdi bu hadis-i şeriften sonra şöyle uzun bir hadis-i şerife geçelim. Bir hatıra. Peygamberlerin böyle önceki ümmetlerde peygamberlerin böyle yaşamış olduğu bir hatıra var. Bu da muttefakun aleyh bir hadis-i şerif. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu anlattı. Muttefakun aleyh ne demektir? Ehl-i sünnetin temel hadis kitapları var. Mesela Kütüb-ü Sitte, burada 6 tane hadis kitabı var. Onların zirvesinde Buhari var. Sonrasında da Müslim var. Bu Buhari ve Müslim'de bir hadis-i şerif olduğu zaman muttefakun aleyh denir buna. Yani kuvvetli hadislerden anlamındadır. Şimdi peygamber efendilerimizin hatıraları, efendim yaşamış oldukları kıssalar, efendim onlarla alakalı hikayeler Efendimiz anlattığı zaman bize de biz böyle birer ibret var, hisse var. Oradan yani Efendimiz böyle sırf böyle laf olsun, torba da olsun, eğlence olsun, hadi bir muhabbet edelim, size bir hikaye anlatayım, böyle bir şey yapmaz. Ya ondan münezzehtir. Efendimiz niçin anlatır anlattıklarını? Dini öğretmek için. Dini daha iyi, daha güzel yaşayalım diye. İşte o anlattıkları hikayelerden, yani şöyle hatıralardan bir hatıra. Kim rivayet ediyor bunu? Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. En fazla hadis rivayet eden sahabe. Allah ondan razı olsun. Bizleri de bu güzel sahabeleri örnek alanlardan eylesin. Gaza nebiyyun minel enbiyâi salavatullahi ve selamuhu aleyhim. O peygamberlerden bir peygamber, onlara salat olsun, selam olsun diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir gün böyle bir gazveye çıktı. Böyle bir cihat Allah yoluna çıktı. Tabi fegâlile kavmi, kavmileri de şöyledir. Şimdi savaşa çıkacak ya. Şimdi savaşta ona engel olabilecek hususlarda kavmini uyardı. Ne dedi? La yetba'anni raculun meleke bul'am ra'etin ve huve yuridu en yebniye biha ve lem yebni biha.
Yeni evlenmiş birisi gerdeğe de girmemiş. Şimdi aklı fikri orada olur. Dolayısıyla böyle yeni evlenmiş, böyle daha beraber eşiyle beraber de olmamış kimse bizimle gelmesin dedi. Niye harpte? Aklı fikri geride olur değil mi? Yani böyle olunca bütün benliğiyle kendisini cihada, savaşa veremez. Bir zafiyet gösterirse orada sadece kendisi değil birçok Müslümanlar da zarar görebilir. Dedi ki yeni evlenmiş olan, efendim daha henüz gerdeğe de girmemiş olan bu niyette gerdeğe de girecek ama böyle bir durumda olmadı. Böyle birisi varsa bizim peşimizden gelmesin dedi. Sonra şunu da söyledi. وَلَا أَحَدٌ بَنَا بُيُوتًا لَمْ يَرْفَعْ سُقُوفَهَا. Bir ev yapmış da evin çatısı <laughs> eksik kalmış. Şimdi böyle bir durumda kişi varsa o da gelmesin. Aklı fikri evin çatısında kalacak. Ya bir an önce dönelim de şu evin çatısını yapalım diye. Böyle olunca ne olur? Sizin çıktığınız o kutsal bir mücadelede, bir savaşta, bir cihatta, yani bir cihatta, Allah yolunda bir cihatta ne olur? Aklınız fikriniz geride kaldığı için orada Müslümanların başarısına engel olunabilir, bir zafiyet gösterilebilir. Böyle durumda olan birisi varsa o da bizimle gelmesin dedi. Bu cihada katılmasın dedi. Sonra şunu da söyledi. وَلَا أَحَدٌ اِشْتَرَى غَنَمًا اَوْ خَلِفَاتٍ وَهُوَ يَنْتَظِرُ اَوْلَادَهَا. Böyle gebe koyunlar almış. Böyle gebe develer almış. Şimdi onların doğurmasını bekliyor. Böyle bir durumda olanlar varsa onlar da gelmesin. Niye? Aklı fikri koyunlarda. Ha doğurdu ha doğuracak. Doğurdu mu doğurmadı mı? Develerde doğurdu doğurmadı. Bu sefer ne olur? Aklı fikri, gönlü kalbi geride olduğu zaman o İslam ordusuna, o İslam mücahitlerine yolda engel olabilir. Dolayısıyla onlara zarar da verebilir istemeyerek bir zafiyet gösterir. Dolayısıyla Allah'ın peygamberlerden bu peygamber bu şekilde bu kimselerin bizimle birlikte gelmesin dedi. Şimdi Kadı İyaz büyük alimlerden buradaki peygamberin Yuşa Aleyhisselam olduğunu, o gittikleri şehrin de Filistin'deki Eriha şehri olduğunu ifade etmiştir. Şimdi tabii bu yüce peygamber böyle söyledi. Sonra fegaza, yolculuğa çıktı. Fedena minel gariyeti salatil asri ev gariben min zalik, böyle ikindi sularında şehre geldi. Tabii şehre geldi. Orada bir harp meydana gelecek. İnanmayanlarla bir savaş meydana gelecek. Orada Müslümanlar Allah'a karşı harp ilan eden, Allah'a inanmayan insanlarla bir mücadele edecekler. Şimdi böyle ikindi sularında geldi. Fakat bu peygamber bir de güneşe baktı. Şimdi güneş ikindi sularında nerededir? Batıya doğru gidiyor değil mi? Batmaya doğru gidiyor. Şimdi gün batınca ne olur? Gün batınca her taraf karanlık olur. Şimdi karanlık olunca savaş vesaire falan yapılabilir mi? Kolay kolay yapılamaz. Bugünkü bu ışıklandırma şu bu vesaire falan da yok. Dolayısıyla Allah'ın peygamberi fegâle şemsi, güneşe baktı ve şöyle dedi.
İnneki me'muretun ve ene me'murun. Sen de Allah'ın bir kulusun, ben de Allah'ın bir kuluyum. Şimdi tabii biz Allah'ın bir kuluyuz ve tabiatta olan her şey Allah'ın bir kuludur. Mesela Kur'an-ı Kerim'de gölgelerin sabah akşam uzaması bile Allah'a secde eder diyor. Şu gölgeler. Yani bir bakıyoruz arkadan uzuyor, önden uzuyor, kısalıyor, yana gidiyor, öbür tarafa gidiyor. Sadece biz değil, arabaların, binaların, efendim ne varsa her şeyin böyle bir gölgesi var. Demek ki o gölgelerin sabah akşam, yani böyle o gölgelerin var olması, efendim uzaması, kısalması da Allah'a secde ediyor. Her şey, yıldızlar olsun, güneş olsun, ay olsun, çiçek olsun, böcek olsun, bitki olsun, toprak olsun, rüzgar olsun, elementler, aklımıza ne gelebilecek her şey Allah'ın kuludur. Yani Allah ne emrediyorsa onun dışına çıkmıyorlar. İşte o peygamber de güneşe dedi ki sen de Allah'ın bir kulusun, ben de Allah'ın bir kuluyum dedikten sonra Allahu Teala'dan şöyle bir istekte bulundu. Şimdi savaşa çıkacak. Allahümme hbisha aleyna. Allah'ım bu güneşi tut. Yani zamanı durdur. Yani burada dursun. Yani çünkü bir savaş edilecek, bir gündüz olması, o işin yapılması lazım aydınlıkta. Fehubiset hatta fetehallahu aleyhi. Allahu Teala o zamanı durdurdu, güneşi durdurdu, hareket etmedi, durdu. Zaman içerisinde Allah zaman yarattı. Ta ne zamana kadar? O peygamber efendim o savaşa girdiği o kavmi fethedene kadar, o beldeyi fethedene kadar. Şimdi bu garip gelebilir bazı insanlara da, her şeyi yaratan Allah buna kadirdir. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'nin yanında hatim denilen yerde, bu bahçe duvarı gibi var ya Kabe'nin yanında, orada Hicri İsmail de denilir. Orada uykuyla uyanıklık arasındayken Cebrail aleyhisselam geldi ya, hadi gidiyoruz dedi ya, Efendimiz'i aldı Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya götürdü. Oradan 7 kat semaya, miraca çıkardı ya. Sonra döndüğü zaman yatağı adeta soğumamış idi. Yani birkaç dakika içerisinde, belki de yüz binlerce yıl içerisinde, belki de milyonlarca yıl içerisinde sığabilecek bir zaman Allah birkaç dakika içerisinde yarattı. Ya bu nedir? Bu Allah'ın gücü kuvvetindendir. Biz müminler buna inanırız. Zaten Ebu Bekir Sıddık ne dedi? Kim gitmiş dedi bir gecede Kudüs'e? Senin arkadaşın Muhammed gitmiş sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu o mu söylüyor? Evet o söylüyor deyince, yahu o söylüyorsa doğru söylüyordur. Yahu bunda hayret edilecek bir şey yok. Her gece Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem göklerden bize Allah'tan vahiy getiriyor her gece. Ben buna inanıyorum da bir gece Kudüs'e gittiğine mi inanmayacağım? İşte sadakat.
O güneş durdu, zaman durdu, sonra o ülke fethedildi. Sonra tabii fecema'al ganaime, bu ganimetler toplandı. Yani savaşta düşmandan elde edilen o mallar, onlar hepsi toplandı, bir araya getirildi. Fecaet yani nare lite'kuleha felem ted'amaha. Şimdi eski ümmetlerde şöyle bir şey vardı. Ganimetler toplanır, sonra gökten bir ateş gelir, onu yakar. Yani bu şekilde. Nedir? Ganimet helal değil idi önceki ümmetler. Sadece ümmeti Muhammed'e helal. Ve ateş geldi, o ganimetleri yakmadı. Yakmadığına göre demek ki burada bir problem var. Birileri ganimetten bir şeyler çalmış. Sonra peygamber, onların başında bulunan peygamber, inne fîküm gulûlen, ya burada dedi bir mal aşırılmış dedi. Bu kabile reislerine dedi ki sizleri gelin dedi bir tokalaşalım. Arapça metinlerinin şimdi devamını okumayayım. Ezan-ı Muhammed'de okunuyor. Bir beyatlaşalım dedi. Bu kimin kabilesindeyse o çıkacak dedi. Ve kabile reisleri, temsilcilerinden geldiler. Böyle biat etmeye başladılar. Tabi bir kabile reisinin eli o peygamberin eline yapıştı. Dedi ki o aşırılmış olan o mal sizin kabilenizdedir. Sizin kabilenizdekiler gelsin, tek tek tokalaşacağım dedi. Ve onlar geldiler. Bu sefer tek tek onlarla o peygamber tokalaşmaya başladı. 2 veya 3 kişinin eli o peygamberin eline yapıştı. Dedi ki bu aşırılmış olan mal, yani hırsızlık yapılmış olan o mal sizdedir dedi. Sonra onlar da gittiler. Çaldıkları şeyi getirirler. Böyle af buyurun bir öküz kafası gibi, inek kafası gibi kocaman bir altın. Bayağı da büyük bir şekilde getirirler onu. Peygamber onu aldı. Ganimetlerin arasına koydu. Sonra gökten bir ateş geldi. Onu yaktı. Yani Allah o ganimeti kabul etti. Yani neticede bunun dışında bir hırsızlık vesaire falan olmadı anlamında. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün bu hadiseyi anlattıktan sonra şunu buyurdular. Felem tehillel ganaimu li ahadin gablena, bizden önce ganimetler helal değil idi. Böyle yakılır idi. Sümme hallallahu lena el ganaime, fakat Allahu Teala bize ganimeti helal kıldı. Niçin? Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizim zafiyetimizi, bizim acziyetimizi bildiğinden, gördüğünden dolayı bize bunu helal kıldı. Yoksa demek yani bize de yasak olsaydı belki bu hırsızlıklar daha fazla olabilirdi. Bundan dolayı Allahu Teala bizim zafiyetimizden dolayı, azziyetimizden dolayı bunu helal kıldığını bu hadis-i şerifte görmüş olduk. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi dini mubin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin.
Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten şehitlerimizin, haseten Bartın'da vefat eden şehitlerimizin ruhu için, haseten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.